Nasılsınız hanımlar?
Teşekkür ederiz Mihriban abla.
Teşekkürler, sağ olun.
Seni sormalı.
Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin.
Amin.
Ben de gayet iyiyim.
Nasıl olacak? Heyecanlı kadın. Birazdan evi gezeceksiniz.
Tabii, normal.
Acaba ne bulacaksınız diye beyninde elli iki tane tilki dolanıyor.
Aynen.
Yani on beş bin liranın sahibi belli olacak bugün.
Selime Hanım nereleri karıştıracak diye özellikle.
Vallahi bilmiyorum.
Niye bir tek Selime?
Bilmiyorum, o çünkü çok böyle.
Selime Hanım, on beş bin lirayı alırım diyorsunuz. Düne kadar aklınızda böyle bir fikir var mıydı?
Yoktu. Bugün var ama. Düne kadar yoktu. Bugün alır giderim.
He, bugün alır. Niye Mihriban Hanım'ı daha görmedin etmedin?
İnşallah. Yok görmedim de nasip kısmet işleri bir göreyim bakayım ne var.
Ama Mihriban Hanım'a kadar herkesi eledin galiba.
Yani gördüm eledim.
Selime abla bunu puanlamadan dolayı mı söylüyorsun yoksa hamaratsızlıklarını gördükten dolayı mı?
Hayır. Hayır hayır, evlerden dolayı. Bugün de Mihriban Hanım'ı göreceğiz. Ona göre kim birinci olur bilmiyorum.
Benim evim pis miydi?
Hayır, pislikle alakası yok.
Evlerden dolayı derken?
Hani gezip detay, hayır pis demek istemedim.
Temizdi.
Yanlış anladın. Detaylara baktıktan sonra belli olur yani.
Ya zaten tek problem temizlik değil. Normal sofraya da bakıyoruz.
Yemek, sunum, tabii tabii.
Ben kahvelerinizi yapayım. Nasıl alırdınız?
Sade benim.
Orta.
Tamam.
Pınar birinci olmasın, kim birinci olursa olsun. Çünkü Pınar Hanım birinciliği hak etmiyor.
Burada birinciliği ben hak ediyorum. Gerçekten hakkımı yediniz.
Evet, Göknur Hanımcığım nasılsınız?
İyiyim valla.
Dinlenebildiniz mi?
Dinlendim sayılır.
Kadir, Selime Hanım Göknur Hanım'ı rakip olarak görmüyor.
Kimseyi Selim abla rakip görmüyor ki zaten. Selim, Selim abla kimseyi rakip görmüyor.
Beni de gö- Beni rakip gördüklerinden dolayı puanlamada öyle oldu Kadir Bey. Gördüğünüz hiçbir şey bulunamadı. Olmayan yumurtalıktaki kir oldu, ben anlamadım.
Ama haftanın şu anda en yüksek puanı sende zaten.
Selim abla haftanın ilk
O yüzden herhalde.
Siz de rakip gördüğünüz için mi puan vermediniz Selime Hanım?
günü olduğu için
Size mi?
Evet.
Hayır asla. Ben gördüğüm yerleri, gördüğüm her şeyi gösterdim ve dış ses de yanımdaydı. Kadir Bey de gördü.
Selim Hanım asla birinciliği hak ettiğini düşünmüyorum. İlk gün yarışmacısı olduğu için bu kadar yüksek puanlar aldı. Üçüncü ya da dördüncü gün yarışsaydı asla bu kadar yüksek puan alamazdı.
Esra Hanım, ister misiniz bugün bütün puanları iptal edelim? Kadir kimi seçerse o birinci olsun, he?
Ya sen niye bugün coştun kendi kendine? Sana kalmamış. Herkes puanından çok memnun.
Çok mantıklı. Çok mantıklı bence de.
Mihriban Hanım, siz ister misiniz?
Hayır.
Neden?
Yani, yani bilmiyorum şimdi neden mi?
Kadir Bey'in adaletine güvenmiyor musun?
Güveniyorum ama formatı böyle.
Ya.
Ama bugün bu şekilde yapsak kabul etmez misin?
Ben isterim. Kadir Bey sadece puan vermiş olsun.
Ben de isterim Kadir Bey.
Birinci zaten belli.
Kesinlikle.
Birinci belli.
Birinci belli mi kim?
Birinci zaten belli mi?
Ben birinci belli Selime Hanım. Ben diyorum birinci.
Sunucu olarak benim haberim yok bundan Göknur Hanım. Siz nereden haber aldınız?
Benim tahminim, benim tahminim olarak.
Daha Mihriban, daha Mihriban ablanın evini görmedik ama.
Ama bana bana daha yüksek bir puan verdiniz.
Yani menümü
Benim evimi daha çok beğendiniz. Neden Selime Hanım birinci?
Şimdi puanın yüksek olduğundan dolayı
görmediniz daha.
Ha, yüksek
diyorum
Ama daha
puanlı.
şimdi. Aslında başa, aslında başa baş gidiyorsunuz.
Kadir Bey puan vermedi.
Göknur Hanım, ağzınız bal yesin. Siz de benim birinci olacağımı düşünüyorsunuz ya. Çok teşekkür ederim size.
Göknur Hanım, bu özgüveninizi keşke masada ve temizliğinizde görseydik.
Mihriban abla iddialı yarışmacılarımızdansın. O yüzden senin menünü heyecanla merak ediyoruz. Hazırsan tam karşıya bir say bakalım neler yapacaksın.
Fellah köftesi, tavuk salatası, kıymalı pide, fındıklı kurabiye ve burma tatlı açacağım size.
Burma tatlı derken?
Evet, baklavanın burmasını açacağım ben de size.
Burması. Oo.
Tahmin etmiştim ben. Mihriban Hanım'ın menüsünü çok zor bulmadım. Benim menüm daha zordu. Yetiştireceğini zannediyorum. Kesinlikle yapılır yani bu menü.
Ne oldu Selima Hanım? Menüyü duyunca biraz korktunuz sanki. Baklavanıza rakip geldiğini anladınız değil mi?
Peki Mihriban ablayı biliyorsunuz, iki evi birden temizliyor. Diğer başka bir yerde de altı gün çalışıyor. Çalışan bir hanımefendi.
Evet.
O yüzden bir kalkın evini bir gezelim. Haydi buyurun.
Kombisinin üstünde böyle yapış yapış yağ yoktu ama köşelerini unutmuş silmeyi.
Fırının kapağını açtım. Ee, yağlıydı. Kadir Bey'e de gösterdim.
Küvetinin altında kir vardı. Kuru peçeteyle sildiğim zaman orası ıslaktı zaten. Gösterdim, göreceksiniz.
Mihriban Hanımcığım, detaylarınız hiç ama hiç temiz olmamıştı. Sizden daha temiz, düzenli, tertipli bir ev bekliyordum açıkçası.
Ee, Mihriban Hanım bir hafta boyunca göründüğü kadar temiz değildi.
Mihriban Hanım, maalesef ki detaylarda kaldınız. Görünüşte eviniz düzgün, temiz görünüyor ama detaylarda sınıfta kaldınız. Kusura bakmayın.
Evet, gel gel gel. Salonu az çok talan ettiler zaten.
Ay.
Yalnız o kadar derine indiler ki anlatamam sana. Selime ablanın parmakları hiç prizden çıkmadı.
Hangi prizden?
Mutfaktaki prizden, banyodaki prizden. En son bana dedi ki banyo dolabının altında örümcek ağı buldum dedi.
Öyle söyledi.
Yalan.
Yalancısıyım.
Koltuklardan çekirdekler çıkmış.
Bence Selime cebinden getirmiştir onları.
<laughs> Aşağıda çitlemiş.
Ay ay.
Yok yani koltuğun arasından çıkmıştır, olabilir.
Olabilir.
Yani biraz böyle hatta
Çünkü bunlara girilmiyor. Bunlar çı- çıkıp bir koltuk değil ki.
artık kerpeten elleriyle almışlar.
Süpürüyorsun. Yani Selime yapmıştır onu zaten.
Bilemem artık. Göreceklerini gördüler. Finalde ne diyecekler, kendini nasıl savunursun bilemem.
Hadi bir de mutfağa bakalım.
Bir de mutfağa bakalım, gel. Geç Mihriban abla. Geç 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 geç. Peçeteleri görüyorsun değil mi?
Evet, bir şey bulmuşlar mı?
Sanırsın şey cenazeden kalma. Herkes gözyaşlarına boğulmuş.
Allah Allah. Nereden bulmuşlar?
Şunu nereden aldılar bilmiyorum. Bir buzdolabının arkasındaki prize baktılar.
Islak mendille beni de silsen benden kir çıkar.
<laughs> Ay Mihriban abla uzun yaşayacak.
Islak mendille yani böyle e, kesin Selime Hanım'la şey Esra'nın yaptığı şeydir.
<laughs> Yani biraz saçmalamışlar mı?
Amin inşallah. Çok saçmalamışlar. Kimsenin evinde bu kadar böyle detaya inmediler. Hiç. Böyle parmak basıp bakabilirsiniz. Aspiratörümde kameralar, hiç yapışan bir şey bile yok elime. Bakın. Bu bir de on beş senelik eşya yani.
Yani yani. Selime buzdolabının arkasını çekti.
Sildiğin.
Buzdolabının arkasındaki priz silinmemiş dedi. Orada kir var dedi. Yani gezdi de gezdiler. Tabii ne kadar elle tutulur büyük şeyler bilinemez. Biz şimdi güzelce suyumuzu koyalım. Salondan beri dolana dolana gelelim bu taraflara. Bir de senin o camaran var diyor. Orayı tornavidayla şöyle güzel bir temizleyelim.
Tamam.
Selime duşakabinin altını bile açtı.
Açsın baksın.
Yani oralar da açıldı.
Açıldı. Bir şey gördü mü?
Hazır mısın? Bilmiyorum artık. Finalde ne konuşur bilinmez.
Tamam. Tamam.
Hazırsanız o zaman temizlik aşamasına geliyoruz.
Hazırım.
Bakalım Mihriban abla nasıl temizlik yapıyormuş, iki evi birden nasıl idare ediyormuş. Hep birlikte göreceğiz ve unutmayın, bugün on beş bin liranın sahibi belli olacak. Gel Mihriban ablacığım gel. Kadının evini ıslak mendille silmiş vicdansızlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.